Arkadaşlar merhaba. Bugün Levent Özdede ile kimyanın video ders defterini inceleyeceğiz. Hocamız yeni bir kitap çıkartmış. İnceleyeceğiz ve bu kitabı 3 kişiye çekilişle vereceğim. Çekilişin şartlarını videonun ilerleyen kısmında açıklayacağım hemen. Kitabı şöyle göstereyim, kalınlığını göstereyim. Bayağı bir kalın kitap. Şimdi hemen kısaca inceleyeceğim. Çok sıkmayacağım sizi. Kitabın kapağı böyle ve başlangıç kısmında her bir konunun kare kodu var. Şimdi hemen incelemeye geçelim. Renkli bir kitap arkadaşlar. Yazı kalitesi çok güzel bence. Ve kağıt kalitesi çok dikkatimi çekti. Çok kalın. Yani bu iyi bir şey çünkü renkli kalemlerle yazdığınızda arkaya falan geçmiyor. Bence bu çok güzel olmuş. Aynı dergiler gibi olmuş yani. Kağıt kalitesi çok iyi. Boşluklar yeterli bence. Bunların hepsi dediğim gibi YouTube'da konu anlatımı var. Oradan takip edip buradan artık altını çizersiniz. Öyle yaparsınız. Bence yeterli bir kitap olmuş. Şöyle renkleri vesaire çok güzel. Yazı kalitesi filan ben incelediğim kadarıyla çok güzeldi. Renkli bir kitap dediğim gibi. Şöyle bu sene ben arkadaşlar kimyadan 11'e 1 yaptım. Geçen sene de 11'e 0 yapmıştım. Yani biraz kimya biliyorum yani. Bildiğim kadarıyla bence bu kitap yeterli. Yeterli gelir size. Başka bir kitap almanıza gerek kalmaz. Konu anlatım kısmı yeter yani. Bir de sorular var zaten içinde. Onlar da yeter. Bunun yanında bir tane kolay, bir tane de orta ya da orta veya zor bir soru bankası çözersiniz. Kimyayı rahat bir şekilde halledersiniz zaten. Dediğim gibi bence yeterli bir kitap. Grafikler vesaire yeterli. Şimdi çekilişe geçeyim arkadaşlar. Bu çekilişe katılmanız için benim kanalıma abone olmanız lazım. Bir de Levent Hoca'nın kanalına abone olmanız lazım. Ve bu videonun yorumlarına katıldım yazmanız gerekiyor. Bir de bu kitabı nereden ulaşabilirsiniz? Bu kitabı arkadaşlar ben link bırakacağım aşağıya. Hocaya Instagram adresinden ulaşabilirsiniz. Hocaya mesaj atın DM olarak. Hoca size geri dönecektir zaten. Kitabı nasıl alacağınızı hoca size söyleyecek. Hoca gönderiyor çünkü böyle bir site yok yani alabileceğiniz bir site yok. Hoca Instagram'dan veya Telegram'dan size ulaşıyor. Öyle adresinizi alıp size gönderiyor kitabı. Fiyatına vesaire oradan ulaşabilirsiniz. Şu grafikler biliyorsunuzdur muhtemelen titrasyon grafikleri. Her sene bir tane soru çıkıyor. Garanti çok kolay sorular çıkıyor zaten. Çözünürlük dengesi vesaire. Bence bu kitap size gerçekten yeterli olur. Çok kaliteli bir kitap olmuş. Çok kalın. Şöyle gördüğünüz gibi. Kaç sayfaydı onu da göstereyim. 290 sayfaymış ama kağıt kalitesi bence çok güzel. Ve şu en sonunda, kitabın en sonunda notlar var. Onu söylemeyi unuttum. Bakın organik kimyada dikkat edecek konular vesaire. Dediğim gibi kitap bence çok yeterli bir kitap. Kimyada size yeterli gelir. Dediğim gibi çekilişi bir haftaya kadar açıklarım muhtemelen. Herkese iyi çalışmalar arkadaşlar.